Çok önemli bir seçimin dönemine giriyoruz. Bu seçim Çankaya Köşkü ile Kaçak Saray arasında geçecek. Bu seçim kuru soğanla ejder meyveler arasında geçecek. Bu seçim Cumhuriyeti sevenlerle Cumhuriyet düşmanları arasında geçecek. Hatırlayın, 14 Mayıs 1950'de tek partili dönem bitmişti. Şimdi de tek adam dönemi bitecek. Yine hatırlayın, 14 Mayıs 1950'de iktidar partisi kaybetmişti. İşte bu seçimde de iktidar kaybedecek. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu 13. Cumhurbaşkanı olarak Çankaya Köşkü'ne oturacak. Bu gurur hepimize yeter de artar da. Cumhuriyetle hesaplaşmayan, Cumhuriyet sevdalısı bir genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya Köşkü'ne oturtmak. Bütün hedefimiz, bütün hayalimiz, bütün idealimiz bu. Sevgili yoldaşlarım, 3 dönem sizin helal oylarınızla milletvekilliğinizi yaptım. Bu süreç içerisinde hep zor durumda olanın, garibin, fakirin, fukaranın, ezilenin yanında yer almaya çalıştım. Nerede bir haksızlık varsa, nerede bir zulüm varsa onun yanında durmaya çalıştım. Hırsızla hiç arkadaşlık etmedim. O beni sevmez, ben onları sevmem. Bu yolda yürtüsleri de gördüm. Ekmek verdiğinizin sizi arkadan hançerlediğini de gördüm. Ama ben hakkımı herkese helal ediyorum. Sizlerden de helallik istiyorum.
Helal olsun.
Bana hakkınızı helal eyleyin. Bu süreçten sonra da hep beraber daha büyüyerekten yolumuza devam edeceğiz.
Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum arkadaşlar. Hepiniz de hoş geldiniz. İnşallah bizim AKP ile bu son Ramazan bayramımız olacak. Sizlerden ricam, seçime 21 gün kaldı. Tahriklere kapılmayın, sakin olun. Hiç kimseyle herhangi bir polemiğe girmeyin. Bunu biz bir şenlik, düğün havasında inşallah 14 Mayıs'ta tekrardan bir bayram yaşayacağız.
Çok önemli bir seçimin arefesindeyiz. Demokrasiyle otoriter rejim, bunlar karşılıklı birbiriyle oylanacak olan şeyler önümüzdeki seçimlerde. Ama bizler sahada yaklaşık 15 gündür çalışıyoruz. Çok güzel şeyler olduğunu ifade etmek istiyorum. Bugün elimize ulaşan anketlerde 3 vekilliği çıkarmak an meselesi. 2 milletvekilliğimiz kesin. 2 milletvekilliğimiz kesin. 3. milletvekilliğini de almamız çok yakın. İnşallah 1977'den sonra buradan 3 milletvekili taşıyacak bir milletvekili olarak çok mutlu olacağım, gurur duyacağım.
Sevgili vekilimin dediği gibi çok buruk bir bayram yaşıyoruz. Depremde kaybettiğimiz canlarımız var, yetimlerimiz var ama hayat devam ediyor. Bizler iktidara geldiğimizde ilk başta o deprem bölgesine hizmetleri götüreceğiz. Oradaki sorunları biz çözeceğiz, biz gidereceğiz. Sayın Genel Başkanımıza çok güveniyoruz, ekibine çok güveniyoruz. Bu süreçte sizlerden rica ediyorum, provokasyonlara gelmeyelim. Bizlerin yapması gereken, sizlerin yapması gereken, bizler çalışıyoruz. Sahada aday arkadaşlarımızla hep beraber çalışıyoruz. Birinci sıradan 10. sıraya kadar diğer partilerden gelen kardeşlerimiz de çok samimi olarak çalışıyorlar. Buna inanabilirsiniz. Sizlere düşen sandıklara sahip olacağız. Sandık kurullarına sahip olacağız. Sayımları bırakmayacağız. Sayacağız, ıslak imzalı tutanakları alacağız ve ilçe başkanlıklarımıza, il başkanlıklarımıza teslim edeceğiz. Sandıklara sahip çıkacağız. Sonra iktidarı el birliğiyle teslim alacağız.
Değerli dostlar, yaklaşık 21 yıldır çok büyük acılar yaşadık. Deprem felaketi yaşadık, ekonomik sıkıntılar yaşadık. Bunu hepimiz biliyoruz. Bizler, ben 5 yıl boyunca bu partide onurla, gururla, şerefle il başkanlığı yaptım. Gecemizi gündüzümüze kattık, sürekli sahalardaydık, alanlardaydık. Sıkılmadık yer bırakmayacağız arkadaşlar. Her daim, her yerde ve alanlarda olacağız. Biz yaptığımız mücadelenin, hep birlikte yaptığımız mücadelenin sonucunu bu seçimde alacağız. Biz asıl bayramımızı 15 Mayıs'ta yapacağız. En büyük bayramımız bizim. 21 yıl sonraki bayramımız 15 Mayıs olacak. Ben şimdiden hepinizin 15 Mayıs bayramını kutluyorum.
Demokrat Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeniden demokrasi için, millet iradesi için, hak, hukuk, adalet için bir arada olması tarihi bir olaydır. Bizler siyasi görüşlerimiz, düşüncelerimiz farklı olabilir. Ama vazgeçmediğimiz tek şey Atatürk ilke ve inkılaplarıdır. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti, laik Türkiye Cumhuriyeti'dir. Demokrasidir, hak, hukuk ve adalettir. Bizim kırmızı çizgilerimiz bunlardır. Ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecinde altılı masayı kurması çok önemlidir. Büyük sabır gösterdi. Hala gösteriyor. Dünkü yaşanan olayları gördünüz işte. Bu birlikteliği seçime kadar götürmemiz lazım. 14 Mayıs'ta oylayacağımız şeyler bakın çok farklı. Sadece bir kişi Cumhurbaşkanı seçmeyeceğiz veya diğer genel başkanlar Cumhurbaşkanı yardımcısı seçmeyeceğiz. Önümüzdeki bir yüzyıla karar vereceğiz.
Ya liyakatı seçeceğiz, ya bu adam kayırmacılığı seçeceğiz. Ya nezaketi seçeceğiz, ya kabalığı tercih edeceğiz. Ya tek adam sistemini seçeceğiz ya da parlamenter sisteme, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmeye karar vereceğiz. Tercih edeceğimiz şeyler çok fazla değerli arkadaşlar. Onun için 14 Mayıs her gün bir kişiyi daha bu Millet İttifakı'na, bu sürece katkı sağlamaya davet etmek mecburiyetindeyiz. Artıracağımız her bir oy Türkiye'nin geleceğidir. Çocuklarımızın geleceği olacaktır.